Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gene bu oyunu oynuyoruz. Evet, gecenin körü. Evet, şimdi hard mode için 10 level diyor. O yüzden normal mod oynayacağız bugün gene. Evet, geçtik. Maça başlıyoruz. Buraya onda kalmışım en son. Günlük ödüller gelir mi bilmiyorum. İnşallah gelmez. Aa, geldi ya, of. Ama ben gelmeyince seviniyorum. 4 tane kutum var. Açalım. Bir tane de şöyle bir tane kutum var. Oha, Iron Chest geldi. Hadi. Hadi güzel bir şey gelsin. Oy, güzel. Arkadaşlar, benim oyunda bütün silahları almam gerekiyor. Oyunun amacı bu. Hadi güzel bir şey gelsin. Hadi. Hadi harika bir şey gelsin. Üf. De ben çok ses geliyor şu an oyunda. Şunu kapatacağım. Ya da aç oğlum, aç. Arkadan ses geliyor. Bilgisayarın sesini kısayım aynen. Iron Chest'i açalım. Ne gelecek acaba Iron Chest'te? 250 verdi. Bir de Copper Chest. Oo, 500 500 veriyor, güzel. Ha, birinci seviyeye göre güzel, yoksa kötü. Evet, şimdi bütün silahları alalım. Çünkü zaten paramız var. En iyi kullandığım silah. O bir tane daha geldi. Aa, paramız yetmiyor lan. Şu. Bunu vardı zaten. Bu da vardı. Heh, diğer bölüm şunu almıştık. Bunu aldık bir de. Bu vardı zaten ama. Evet. Bununla oynayalım. Mels. Avatarımız da bu arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Evet, oyuna bir şey gelmemiş gene. Yeni bir şey geldi diye güncelleme yaptı da oyun. Hiçbir şey getirmemiş. Birazcık grafikler iyileşmiş herhalde. Aynen, birazcık grafikleri gerçekçi yapmışlar.
Oha, taktik buldum. Bas bırak bas bırak. Tarayınca daha az sıkıyor. Bas bırak bas bırak bas bırak yapınca daha iyi sıkıyor. Abi harika ya. Oğlum hiç kimse yok mu oyunda? Kaç oğlum kaç kaç. Aşağıda yardıma ihtiyacı olan biri var. Ona gitmem lazım. Hayır hadi hadi arkadaşımı kurtaracağım diye yaralandım yalan. Adam kurtardım adam. Adam be. Oğlum bu ne lan? Hay maşallah. Oha maşallah. Aha. <laughs> Oyun buga girdi. Ne güzel. İnternetim gitti. Ya da bunlar buga girdi. Nasıl yaptıysam şu an zombileri buga soktum. Aa, zombiler buga girdi. Evet, grafikleri iyileştirince böyle bir şey oldu. <laughs> Grafikleri iyileştirmişler ama. Oğlum grafikleri iyileştirmişler ama <coughs> zombiler gitti.
Anne süt versene anne.
Vallahi aklıma o geldi ya.
Anne süt versene süt süt süt. Anne süt. Anne süt süt. Anne süt içeyim lütfen. Anne lütfen süt. Anne lütfen süt lütfen.
<laughs>
Anne süt süt lütfen süt. Süt anne süt. Süt anne. Hadi anne süt.
<laughs> Ya ne oldu yalan oyna. Masum nerede benim?
Anne şut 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 şut.
Arkadaşlar ben bu <laughs> sorunu düzeltip geliyorum. Aslında güzel game packs'ler de varmış ha. 17 tane lazer kılıcı 1380. Skin 15 skin. Bir gün açılan şey. Güzelmiş, ben oyuna gireyim. Oyunun game packs'leri de güzel bayağı. Evet arkadaşlar, ben hemen geliyorum oyuna girip. <laughs> Ya niye ben böyle bir videoyu durdurup Game Packs'lere baktım ya. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum. Size harika bir tarayıcı göstereceğim. Opera GX böyle bir tarayıcı. Hatta size şöyle halkayla göstereyim. Böyle bir tarayıcı arkadaşlar. Hatta halkayla da gösterdim. Bu tarayıcı istediğiniz her şeyi yapabiliyor. Evet. Google'a bağlanabiliyorsunuz bu programla. Firefox'a bağlanabiliyorsunuz. Hem de indirmeden. Yani çok güzel bir program. Mesela arkadaşlar, internetiniz mi gitti? Hemen interneti kapatalım. Bunu göstermek için. Bağlantıyı kes. Evet. Şunu da kapat. Bakın şimdi mesela ben Roblox'a girmek istiyorum. Aşağıda benim Roblox'um var. Aa, internet bağlantısı yok. Oyun yerine git diyor. Ve buradan istediğiniz bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Evet, böyle bir tane oyun var. Nasıl arkadaşlar? Mesela Optics'miş burası. Mesela bakın, mesela burada oyun varmış. Optics. Sorry. Evet, mesela böyle bilmiyorum oyunlar. Evet, oynayalım. Lazer silahlarını vurmamız gerekiyor oyunda. Kırmızı şeylere vurmamız gerekiyor oyunda. Arkadaşlar böyle güzel bir şey. Bir tane gemim kaldı. Bu oynanmıyor nedense. Ha. Aynen arkadaşlar, iki kişilik oynanabiliyor. Gördüğünüz gibi iki kişilik modda oynuyorum ben şu an. Gördüğünüz gibi vurmaya çalışıyorum. Ya görüntü kalitesi kötü yapmışlar. Sadece görüntü kalitesi kötü. Yoksa oyun güzel. Görüntü kalitesi kötü yoksa arkadaşlar oyun güzel yani. Aha, bu da gitti. Yani oyun güzel. Böyle internet, hatta buradan da oyun açabilirsiniz isterseniz.
Buradan böyle istediğiniz oyunu da açabilirsiniz. Mesela ben burada oyun açıyorum. Mesela buradan da ayarlardan geçebiliyorum. Baksanıza şu an internetim olmadığı için bakın Discord falan da açabiliyorsunuz ama internetim yok. Yani Discord'unuzu tam oyun bölmesinden de açabiliyorsunuz. Bakın. Bakın bu birinci bölme, bu ikinci bölme. Bakın. Şu an Roblox açık. Tak buraya girince Roblox gitti. Hop buraya girince Roblox geldi. Evet, Opera GX böyle yararlı bir program ve devam ediyorum.